3, 2, 1, besmele go! Aa, oğlum bu dünyanın en saçma roller coaster. Ay sıçayım ben böyle işe. Abi şu dumbbell'lara bakar mısın?
Biraz daldan da. <laughs> Oğlum sen niye bu kadar oynadın dışarıdan?
Herkese merhaba, ben Orkun. Sıra dışı insanları incelediğimiz serimizin daha önceki bölümlerinde Kaçkarlı Viking ve taşın suyunu çıkaran adamı incelemiştik. Bu bölümde ise şehir hayatını bırakıp bir dağ evinde yaşamaya başlayan hisseden adamla gerçekten 0 TL ile bir gün geçirmek için Rize'ye Çayeli'ne geldik.
Çayeli'ndeyiz. Şimdi Kamer'le buluşacağız. Hava burada 7 derece ama çok güzel ve çok sessiz ve her yer çay. Ne kadar güzel bir yer bu Rize ya. Hadi gel. Bak mandalina ağacı. Sonsuz çay var zaten. Ha bak burada odunları. Burada biz az önce yolda çıkarken fark ettik. Çaylar tabii çok uzakta olduğu için daha rahat çekebilsinler diye böyle çaya makara sistemleri yapmışlar. Çayları topladıktan sonra poşetle birlikte şu makara sistemiyle çekiyorlar. Bakalım biz de yapabiliyorsak ben buradan zipline gibi view aşağıya kadar gideceğim. Abi selam.
Ha, hoş geldin.
Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
İyidir ben de.
Hiç bozmayayım seni, bekle.
Tamam. Oo ekmek.
Şu sıcak ekmeği al geç, elini yakma bak.
Adamsın sen. Oo bayağı sıcak.
Bayağı sıcak. <laughs> Dikkat et.
<laughs>
Şimdi ben bir minci muhlaması yapacağım. Daha önce yedin mi?
Yemedim.
Tamam, o zaman yiyeceksin şimdi. Bakalım beğenecek misin? Ben hemen geçeyim yapayım onu.
Tamam abi. Malzemeleri de kendin yaptın. Her şeyi kendin.
Tabii tabii, hepsi benden.
Abi harika. Ekmeği ununu nasıl yapıyorsun?
Yok, bunu ben yapmadım. Bunu alıyorum. O kadar. O kadar da değil.
Ha, tamam eyvallah.
Onları konuşuruz zaten.
<laughs> Eyvallah.
Sen sofraya geç. Çayı vereceğim sana. Bir de ben minciyi yapayım, geliyorum.
Çay bahçenin çayı.
Aynen öyle.
Oley. Dedi bunun içine tereyağı at dedi. Güzel olur dedi. Hemen atalım. Çok güzel. Havadan da daha güzel geliyor bence. Buranın havasından, oksijeninden yediğin şey daha güzel geliyor.
Bu minciyi de kendim yapıyorum. Oh. Yoğurt mayalıyorsun. Sonra ayrana dönüştürüyorsun. Daha sonra da ısıt gitsin işte. Mis gibi de koktu ha.
Alo.
Geliyorum, geliyorum. Az bekle. <laughs>
Mıhlamaya bayılırım. Kendi yaptığı peynirden bir mıhlama yapıyormuş. Çok merak ediyorum o yüzden.
Bu Orkun çok sabırsız ya.
Buraya gelip de kardeşim Karadeniz'e geldiyseniz mıhlama yemeden dönmeyeceksiniz. Yani mıhlama dünyanın en güzel şeyi. Hemşin'e geldiğimizde burada Muco bir mıhlama yapmıştı bize kocaman bir tava içerisinde. Onu yiyorsun bir gün doyuyorsun ya.
Oh be. Anlat bize abi, şimdi kaç yıldır sen buradasın? Kaç yıldır doğada yaşıyorsun? Kaç yıldır dışarıdan, marketten bir şey almadan yaşıyorsun?
Üniversiteyi bitirdikten sonra ben bir yazın dedim ki bir köye gideyim dedim. Bir kafamı dağıtayım. Hani biraz dinleneyim. Ondan sonra da hemen işe başlayacaktım. İşim, her şeyim hazırdı. Normal şehir hayatı. Buraya geldikten sonra bir his beni buraya bağladı. Hisseden adam aslında beni tam olarak betimleyen bir kavram. Her insan hisseder. Ama topraklarıma geldikten sonra daha iyi görebildiğimi, daha iyi duyabildiğimi, daha iyi tadabildiğimi hissettim. Asıl ismim Kamer. İstanbul'da doğdum, büyüdüm ve son 10 yıldır da kırsalda bu hayatı deneyimliyorum, yaşıyorum, yaşamaya çalışıyorum. Gel sana önce kış bahçemi göstereyim. Burada salata namına her şeyim var. Roka, tere, marul, maydanoz, soğan, sarımsak, pazı, biberiye, her şey var burada. Al buradan topla, her şeyi direkt salata yap, ye.
Abi şu dumbbell'lara bakar mısın? <laughs> Bunları sen oydun değil mi?
Evet, akasya ağacından yaptım bunları.
Güzel manzara.
Bu hayatı tattıktan sonra statü, şan, şöhret, para, mal, mülk hepsi değerini kaybetti. Burada en önemli malzeme deneyimlerim, tecrübelerim.
Ya burada aslında çoğu ihtiyacını da Kamer de yine doğadan gideriyor. Süpürge yapıyor.
Çalı süpürgesini zaten herkes biliyor ama bu mesela çay çalısından yapılmış bir süpürge.
Normalde çöpe gidiyor değil mi onların hepsi?
Normalde bunlar yakılarak yok ediliyor. Bundan başka ne yapabilirim diye çok düşündüm.
Yine çay çalısı değil mi?
Evet, çay çalısından avize yapmıştım.
Bu çok güzel.
Kuş yuvası gibi bir avize.
Bak şurada mesela bir çekyat var. Bunu da Kamer kendisi yapmış. Hatta bak şu masayı da Kamer kendisi yapmış. Bu açılıyor mu?
Bu masa açılıyor. Açıldıktan sonra üstüne ekstrem durumlarda bir tane sünger koyuyoruz ve yatak olarak kullanabiliyoruz.
Bayağı iyi hocam ya. 3, 2, 1, besmele go! Oğlum bu dünyanın en saçma roller coaster. Bu çocuğu. Dünyanın en saçma Luna Park'ındayım sanki anasını satayım. <laughs> Bak Luna Park'lardaki roller coaster bulunmadan önce böyleymiş sistem. Bir daha yollasan beni aşağı. Abo açıldım. Açıldım gidiyorum. Yattım. <laughs> Oğlum alet niye kendini bıraktı lan? Çaylar hava yastığı gibi. Ya ben bununla gitmem, ben yürüyerek giderim. Dolmuş çağırın, taksi çağırın, bir şey çağır.
Orkun, sen seversin börtü böcek değil mi? Yılandır bilmem nedir falan.
Böcek mi var?
Eğer seversen benim akreplerimden bir tane tutturmak istiyorum sana.
Nasıl yani?
Ama küçük.
Akrep mi var elinde?
Ama çok zehirli. Korkar mısın?
Ne zehri var?
Yani felç bırakabilir sadece.
Akrep yok elinde, şaka yapıyorsun şu an ya. Kuyruğundan tutuyorsun sokmasın diye değil mi?
Şu an dikenini görüyor musun?
Evet. Sen kuyruğunu tut abi yine.
Onu tuttuğun sürece bir tek şu kıskaçlarıyla kıskaçlıyor seni.
Yengeç gibi. Canlı akrep görmemiştim.
Bu daha küçük, o kadar büyük değil. Biraz daha büyüyebiliyor. Burada çok fazla büyüyemiyor bunlar.
Nerede buldun sen bunu? Evde mi?
Tabii evde. Ben biliyorum yerlerini bunların. Genelde orada dururlar yani.
Evde şu an bir sürü akrep var, sen dokunmuyorsun, yaşıyorsun onlarla.
Tabii tabii ama seviyorum onları ben. Ama buldukça da dışarı bırakıyorum. Korkmuyorsun değil mi? Zehirli olmasına rağmen.
Korkmuyorum da yani sokar mı?
Sakin ol. Sakın ani hareket yapma. Bunu senin eline bıraktığımda burayı yer olarak görecek, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ve orada duracak.
Hay sıçayım ben böyle işe. Nereye gidiyor?
Ters çevir elini.
Sıçayım. Ha, oraya git, oraya git, oraya git. Dön geri git oğlum, yukarı yukarı. U dönüşü. Oğlum akrepte elime almadım demem de yani.
Gel güzelim. Gel. Seni ben yerim.
Ama sen onu sanki biraz sinirlendiriyorsun şu an benim kolumdayken gibi geldi bana.
Bak bunu tutma yöntemini de göstermek istiyorum aslında, onu da yapalım. Akreple karşılaştın, tamam mı? Küçük büyük fark etmez. Nasıl tutabilirsin? İlk olarak ona bir düşman belirleyeceksin. Parmağını kullanmayacaksın.
Tamam.
Bir tane çubuk kullanacaksın. Hemen arkasından dolanıyorum ve şuradan yakalıyorum, gördün mü? Bu kadar basit. Şu dikene değmeyeceksin. Dikenin biraz altında. Biraz hareket.
Abıcı bu, abıcı bu, abıcı bu. Sen dala mı saldırıyorsun? Bak Dudo manyak. Ya felç bilgisi doğru mu?
Doğru. Devam et. Tamam mısın? Evet, kaldır.
Yes!
Harikasın. Bundan sonra artık akrepler sana
Tuttum seni. Zebevenk. Korkun lan benden. Hıyarto. Gel buraya.
Evet, bu aslında zehirli ama felç bırakmazdı seni. Eğer alerjiniz varsa sizi hastanelik eder. Ama öbür türlü sinek ısırığı gibi, belki arı ısırığı gibi şişkinlik yapabilir, etrafı beyazlar. Şimdi bunu gidelim bırakalım bir yere.
Hadi bakalım Hüsnü. Git bakalım.
Bir gün yürüyordum, bir yerden bir rüzgar esti. Aha dedim, muş çiçekleri açmış. Bir o tarafa doğru yürüyeyim dedim, bu taraftan geliyor dedim. Yürüdüm yürüdüm ve oradaki ağacın tamamıyla çiçek açmış halini görmüştüm. Ben buradayım diyor sana kokusuyla. Ve o kokuyu fark edebilmek tabiatta mümkün ama şehirde bunu fark edebilmek çok zor oluyor.
Hocam şimdi sen böyle değişik değişik şeyler yiyorsun. Ben de değişik şey yemeye açım yani. Ne versen yerim.
Sen onu bana söyle, ben sana her şeyi tattıracağım şimdi o zaman. Aynı safa bitkisi ya da portakal nergisi deniyor buna.
Böyle hafif bir C vitamini grubundan bir şey yiyormuşum gibi.
Bu kadife çiçeği.
Oğlum güzel lan. Ben bundan sonra çiçek yiyeceğim.
Itır bitkisi. Avucunu şöyle bir ovala ve avucunu kokla şimdi.
Aa, baharatlı naneli Arap sabunu gibi.
Ninem balık yediği zaman mesela elleri böyle balık kokar ya. Şöyle avucunu alır şöyle ezer ezer ezer.
Oh. Limon bahçesinde yatmışım, ertesi gün uyanmışım gibi bir koku. Beni bırak, sabaha kadar otlarım ben burada. Bayağı güzel ya, çok güzel.
Karadut ağacı. Biraz daldan da <laughs> direkt ha.
Nasıl daha?
<laughs> Bu bölgede mandalina yetiştiğini duyanlar bazen şaşırabiliyor ama burada mikro iklim var ve bu güzel meyvelerden yiyoruz.
<laughs>
Tabii ilaçsız olduğu için bunu direkt böyle.
Nasıl vitamini bu kadar da kabuğunda değildir ya. Baksana şunun güzelliğine. Tontiş tontiş mandalincik.
Evet, çaylarımız burada. Burada 3 çeşit yeşil çay var. Burada beyaz çay var ve burada da çay çiçeği var.
Oo, çok lezzetli. Bayağı güzel.
Bu kuru Trabzon hurması.
Bu yine senin bahçeden çıkan, sen kendin kurutuyorsun bunu.
Ama aynen. Aynen benim bahçede çıkıyor. Bizim bölgede de hurma deniyor buna.
Bizim hurmaların büyük edition'ı gibi biraz bu. Bayağı lezzetli. Protein bar mı bu?
Protein bar ama benim kendim yetiştirdiğim mahsullerle yaptığım bir protein bar.
Ne var abi bunun içinde?
Çok enteresan aslında. Şeker olarak hurma var. İkincisi soya fasulyesi var. Zaten asıl protein kaynağı soya fasulyesi. Yine kendi yetiştirdiğim ceviz var ve ıhlamur tohumunun tozu. O da aroma veriyor ona.
Lezzetli bence.
Bence bunların arasında en lezzetlisi bu.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Bunu da hurmayı robottan geçiriyorum. Daha sonra çikolata eritiyorum. Onunla güzelce Hindistan cevizi ya da ceviz, fındık karıştırıyorum. Daha sonra kakaoya buluyorum.
Bakalım. Profiterole benziyor.
Ya bunu çok seviyorum ben ya. Bunu al götür.
Bu başarılı hocam ben.
<laughs> Aynen.
Ya, bayağı iyi.
Şimdi Orkun, müzikle alakalı da bir videom vardı, izlemiştim. Şöyle bir müzik aleti yapmıştım. Bu rezenenin tohuma kalkmış hali. İçi süngerimsi.
Hocam bu repertuarımda olmayan bir <laughs> parçaydı açıkçası. Tey tey tey. Tabii ki Kamer kimyasal bir şey kullanmadığı için, herhangi bir bulaşık deterjanı, saç şampuanı, el sabunu bir şey kullanmadığı için şampuanını, sabununu da kendin yapıyorsun abi. Bu da kül.
Hemen hemen çoğu şeyde kullanabilirsin. Ev temizliğinde, cilt temizliğinde pek çok şeyde kullanabiliyorsun.
Belki kelim de geçer.
Şimdi bak burada önce hazırladım. Bir gecedir mesela bekleyen bir su. Külle güzelce suyu karıştırdım. Bak nasıl berraklaştı.
Sen 7 yıldır şampuan kullanmıyorsun değil mi?
Aynen. İki tutam küle sıcak suyu koyuyorum. İstersen bunu sen dene.
İyi deneyelim abi, yıka. Hava bu arada 0 derece arkadaşlar. Şu an sıfıra indik yani. <laughs> Donacağız, donacağız.
Hadi. Evet. Oğlum sen niye bu kadar oynadın dışarıda? Niye pislettin kendini yavrum? Hadi bakalım.
Evet biraz sert oldu sanki saçım ama. Bak bakayım nasıl? Fazla sert olmadı ya bu saç. <laughs>
Biraz durdukça kendine gelir.
Oğlum vaxlı gibi şu an saç. Yap istediğin şekil kalıyor bak. Ya model olarak çok güzel olmadı ama sağlıklıysa eyvallahım yani. Hani.
I just can't quit you now 'cause I love you. Yes, I do. I can't let you go.
Çıtır pıtır çıtır pıtır. Çok güzel yağmur yağıyor şu an.
Bakalım bu gece bu yağmur tıkırtısında uyurken ne hissedeceksin?
Güzel uyuruz ya.
Uzun zamandır muhtemelen saca vuran yağmur sesiyle uyumamışsındır.
Evet.
Güzel bir uyku seni bekliyor.
Çok çok güzel uyurum yani.
Hele
Bu arada gerçekten buradaki en güzel ve tek eğlencemiz bu.
dededen kalma radyo.
Neden kalma mı bu?
Evet.
Ha.
Bestesi ve güftesi kendime ait hem güzel bir bahaneydi.
Aa, ah.
Habo. Huy. Ankara'nın ayazı ruhumuzu kestikten sonra Karadeniz'in ayazı ruhumuzu kesiyor şu an.
Orkun, ben hazırım.
Babuş, böyle mont falan alaydın.
Battaniyem var ya, bana bir şey olmaz.
Oğlum çok güzel bu ya. Hadi hocam buradan dağa gidiyoruz. Uçur bizi Bekir.
Burası işte benim yürüyüş ve koşu parkurum. O kadar bakir, o kadar tatlı geliyor ki bana ya, burada koşmak falan çok iyi hissettiriyor. Şu suya bakar mısın?
Dur ben de istiyorum. Aa! İnanılmaz. Oha, bunların böyle olduğunu bilmiyoruz gerçekten.
Bak burada çok fazla akan kaynak suları var. Bundan birkaç tane hane su elde ediyor.
Ha, direkt kaynaktan alıyor anneler suyu. Çok iyi. Yani senin çeşme suyun bu.
Aynen öyle.
Çok iyi. Bunu direkt içebiliyoruz da.
Tabii tabii. İstersen tadına bak.
Hemen. Oo.
Nasıl soğuk ama.
Buz gibi ve çok güzel. Ah.
Nasıl ama?
Çok güzel. Burada yaşarsan zaten soğuğundan, havasından, doğasından gidiyor ya stres. Benim bile bir günde böyle inanılmaz bir rahatlama geldi burada gerçekten. Allah.
Vay be.
Teşekkürler her şey için.
2 gün nasıl geçti Orkun?
Ya inanılmaz geçti gerçekten. Buranın havası, kokusu, sessizliği insana o kadar güzel geliyor ki tekrar geleceğim. 24 saat hisseden adamla birlikteydik. Keşke gerçekten herkes doğaya bu kadar saygı duysa, doğayı bu kadar sevse ve tüketici toplum yerine üreten bir toplum haline gelsek. Değil mi?
Evet, bu topraklar bizim ve bir daha geri gelmeyecek. Ona iyi bakarsak o da bize iyi bakıyor. Bakacak yani.
Abi çok çok güzel dersler verdin bize. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Yani gerçekten öğreneceğimiz çok şey var senden.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Hisseden Adam'ı takip etmiyorsanız da her yere linklerini koyuyoruz. Kendi YouTube kanalında çok güzel içerikler yapıyor. Mutlaka gidin takip edin.
Eyvallah.
Biz de yola çıkıyoruz. Abi iyi bak kendine.
Yolunuz açık olsun abi.
Hadi görüşürüz.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Allah yolunuzu açık etsin. Dikkat edin kendinize.
Haydi görüşürüz. Hadi görüşürüz. La yıkadın mı?
Bu da benim usulüm Orkun. <laughs> Yolun açık olsun.
I'm gonna hit the beach in the sunshine. Sunglasses looking so right.